bin dokuz yüz doksan iki yılında Gatorade, basketbol efsanesi Michael Jordan ile Be Like Mike reklam kampanyasını başlattı. Reklamda Michael Jordan, Gatorade içerken ve çocuklarla basketbol oynarken görülüyor, fonda ise akılda kalıcı bir reklam müziği çalıyordu.
Like Mike, if I could be like Mike. Oh, if I could.
Bu reklam yayınlandığı tarihte sadece içecek markası için değil, reklamcılık tarihi için de unutulmaz bir an oldu. Be Like Mike kampanyası markanın satışlarını yüzde yirmi arttırarak markanın spor içeceği piyasasındaki liderliğini pekiştirdi. Daha da önemlisi, Michael Jordan'ı bir sporcu olmanın ötesinde bir kültür ikonuna dönüştürdü. Reklamın jingle'ı olan I Wanna Be Like Mike sözü o dönemin gençliğini motive eden bir slogan haline geldi. Reklam Chicago'da çekildi ve Michael Jordan'ın hem çocuklarla hem de sahada oynarkenki görüntülerini içeriyordu. Eğlenceli, enerjik ve hedef kitlesine ilham veren bu reklam sadece Gatorade markasının değil, Jordan'ın imajına da büyük katkı sağladı. Bir markayı hedef kitlenin özendiği bir figürle eşleştirmek kalıcı bir bağ kurabilir. Michael Jordan gibi rol model bir isim doğru hikaye ve mesajla birleştiğinde hem duygusal hem de ticari başarıyı yakalar. Doğru kahraman ve güçlü bir mesajla insanlar sadece ürününüzü satın almakla kalmaz, aynı zamanda onun bir parçası olmak isterler. Markalaşma, dijital pazarlama ve e-ticaretle ilgili tüm sorularınız için bana ulaşabilirsiniz.